Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Suriye cipsi yapıyoruz.
Bugün sizler birlikte Suriye cipsi yapacağız. Evet çeken ben olacağım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Suriye cipsi hakkında bilgi vereyim hemen. Arkadaşlar Suriye cipsini böyle kızgın yağ attığınız zaman puf diye şişiyormuş ve çok güzel olacak.
Evet.
Sizinle beraber merak ettiğiniz için bunu deniyoruz.
Ve ben çekeceğim yine ilk gibi. Evet başlayacağız.
Abla ses Evet arkadaşlar şimdi deniyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi Suriye cipsimizi deniyoruz.
Ve çeken kim oluyor? Tabii ki de Rüye'yi.
Benim arkadaşlar.
Açtım ağzını arkadaşlar.
Evet arkadaşlar açtık ağzını şöyle.
Arkadaşlar şimdi Ay arkadaşlar.
Yürün.
Arkadaşlar içine bir avuç atsam bence yeterli. Aloşum.
Yani.
Sen bir avuç al istersen ben bırakayım. Al bakalım bir avuç. Tamam buraya koy.
Dur arayayım.
Kapağına koy Alina hadi. Tamam ben de birazcık alayım. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu kızarsak yeterli olacak gibi.
Bir tane elimde kaldı. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi.
Arkadaşlar şimdi bunun içine kızgın yağ koyacağız ve bir durduralım bence videoyu.
Anne.
Arkadaşlar evet şu anda hazırız.
Evet şu anda kızgın yağımızı döktük tenceremize. Evet şimdi Suriye cipsimizi altımızı yakıyoruz şu an.
Arkadaşlar bir altını yakalım. Arkadaşlar bir altını yakacağız şu anda.
Geri duralım. Dikkatli olalım arkadaşlar yoksa elimizi
Arkadaşlar bu arada ben büyük olduğum için yapıyorum. Yani kız arkadaşlar küçükler annelerinden yardım alarak yapsınlar.
Evet.
Arkadaşlar ilk önce şimdi bir yağımız kızacak yani ateşlenecek.
Fazla gidelim. Evet yani.
Arkadaşlar biz bir şimdi bir durduralım videoyu. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar şimdi bir arkadaşlar şimdi bir denemelik bir atacağım şöyle.
Suriye cipslerimizi
1 2 3. Arkadaşlar çok merak ediyorum.
hepsini attık arkadaşlar. Ben çok merak ediyorum.
Arkadaşlar pişiyorlar. Görebiliyor musunuz?
Şunları arkadaşlar görebiliyor musunuz?
Bir istersen ver ben de.
Dur ben yapayım.
Bir üstüne alevlenir ha.
Arkadaşlar gerçekten çoğaldı galiba.
Şunlar pişmediler arkadaşlar.
Karıştıralım.
Şunlar pişmediler.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şöyle piştiler arkadaşlar alacağım şimdi.
Suriye cipsimiz çok güzel oldu gerçekten de.
Arkadaşlar evet.
Çiçek gibi açtılar.
Arkadaşlar şimdi ben bir kapatayım ocağın altını.
Evet.
Kapattık. Arkadaşlar şimdi bir, bir tabağa çek. Arkadaşlar şimdi bir tabağa alacağız bunları. Bir tabağımız da burada ama arkadaşlar bu yaş.
Alıyoruz.
Bu yaşmış birazcık. Biz de o yüzden buradan bir tane pembe tabak alalım.
Pembe tabak. Pembe tabak.
Arkadaşlar şimdi buradan.
Tam çok güzeldi arkadaşlar. Sizin de evde tabağınız varsa cipslerinizi ona koyabilirsiniz.
Çok güzel arkadaşlar.
Arkadaşlar gerçekten de resmini size göstermek istiyorum ama şunları bir koyalım sonra.
Evet arkadaşlar bir kapatalım. Arkadaşlar şu anda hazır.
Arkadaşlar Suriye cipsimiz pişti.
Arkadaşlar hazır Suriye cipslerimiz. Arkadaşlar şimdi bir tadım aşamasına geçeceğiz. Bir dakika arkadaşlar başım açıldı.
Evet.
Arkadaşlar şimdi ben bir tane yiyeceğim. Herkese de bir tane bir alsın ben şu yeşil aldım.
Tamam. Ben de alayım.
Ben ben hangisini
Şu yeşilimi alayım ben şu.
Herkes durun ama ısırmayın.
alsam?
Durun ama bir ısırmayın. Arkadaşlar tam ısıracak mı?
Ben şunu alayım.
Isırmadım.
Evet arkadaşlar ben bunu aldım.
Pembe arayayım pembe.
Esma teyzem bunu aldı.
Arkadaşlar Alinoş da pembe aldı.
Alina pembe aldı. Evet yiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi hadi yiyoruz.
Hmm.
Hmm. Süper.
Arkadaşlar patlamış patlamış mısıra benziyor.
Evet. Mısır.
Çok güzel bir tadı var.
Siz de yemek ister. Siz de yap. Aa, yapabilirsiniz.
Arkadaşlar neyse sizin bir canınızı çektirmeyelim. Hadi video kapanışını yapalım.
Evet arkadaşlar bye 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 bye.
Arkadaşlar videoyu eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın.
Ve siz like atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye.